Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bölme işlemini öğreneceğiz bugün. Bölme işlemini birkaç şekilde öğrenmeye çalışacağız. Aslında çok zorlanırlar ama kolaydır bu. İsterseniz hep birlikte yapmaya başlayalım. Çocuklar, bölmek demek bir şeyi eşit olarak paylaştırmak demektir. Veya gruplandırmak demektir. Veya ardışık çıkarma şeklinde onların dağıtımını yapmak demektir. Şimdi gelin hep birlikte bunları tek tek yapalım. Öncelikle şurada bize 2, 4, 6, 8, 10 tane misket vermişler. Demişler ki bu misketleri siz ikişer ikişer gruplandırın. İkişer ikişer dağıtın demişler. Ortaya kaç tane grup çıkacak bulun. Biz de hemen hızlı bir şekilde başlayıp gruplandıralım bakalım. İkişer ikişer unutmayın. Bir grup, iki grup, üç grup, 4 grup ve 5 grup. Çocuklar, kaç tane grubumuz oldu şu anda gördüğünüz gibi? 5 tane grubumuz oldu. Evet, ne yaptık? Buradaki 10 tane misketi ikişer ikişer gruplandırdık. Kaç tane grup ortaya çıktı? 5 tane grup ortaya çıktı. Bu bölme işlemlerinde kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Kavramayla alakalı olarak yani. Peki başka ne var? Başka çocuklar, bu işlemi ardışık çıkarma şeklinde de yapabiliriz. Ne demek bu? 10 tane misketimiz vardı. 10 misketi aldık. Ne yapacağız? İkişer ikişer dağıtacağız. O zaman birinci çocuğa 2 tanesini verelim. Yani 10 eksi 2 8. Sonra bu 8'i tekrar alıyoruz ve 2 tanesini daha veriyoruz. 8 eksi 2 6. Kalan 6 tanenin 2 tanesini daha dağıtıyoruz. Kaç kaldı? 4. Bu 4'ün 2 tanesini daha veriyoruz. Kaç kaldı? 2. Sonra da bu 2'nin tamamını bir başkasına veriyoruz. Ve ortada ne oldu? 0 kaldı. Çocuklar, ardışık çıkarma şeklinde bölme işlemini de bu şekilde yapıyoruz. Sonra bunları sayıyoruz. Kaç tane işlem yaptık? Yani kaç tane dağıtım yaptık? 1, 2, 3, 4, 5. Yani burada 5 tane işlem yaptık. O zaman burada kaç grup vardır? 5 grup vardır çocuklar. Peki gruplandırmayı yaptık. Sonra ardışık çıkarmayı yaptık. Şimdi de gelelim asıl bölme işlemini yapmaya. Peki bunu nasıl yapacağız çocuklar? Burada öncelikle bölme işleminin işaretini göstereceğiz. Ama biz bunu yine isterseniz evimiz üzerinden yapalım. Bakın bu bölme işleminin işareti. Şurada diyelim ki kaç var? 15 var. Burası ne olsun çocuklar? Burası, gelin şöyle bir şey yapayım ben size. Bunu biraz eve benzeteyim. Bölme işlemini. Bakın çatısını da yapayım. Evet. Şurası birinci kat olsun. Burası da ikinci kat olsun. Peki dışarıdaki kişi 15'ti. İçerideki kişi ise 3 olsun. Yani ikinci katta oturan kişi. Bakalım bunların arasında nasıl bir olay meydana gelecek çocuklar. Bu dışarıdaki 15 içerideki 3'e diyor ki, hey sen ikinci kattan bakan kişi, ben çok güçlü bir insanım. Benim içimde senden kaç tane 3 vardır? Bu 3 de diyor ki ne bileyim ben, say da bak. 15 tekrar soruyor. Kaçar kaçar sayayım? 3 diyor ki benim gibi say, benim gibi say. Yani üçer üçer. 15 tekrar söylüyor. Peki kaça kadar sayayım? 3 diyor ki sana kadar say, sana kadar say. Sonra tamam yapalım bu işi diyorlar ve başlıyorlar yapmaya. 15'in içinde kaç tane 3 var? Çocuklar sayıyoruz. Üçer üçer. 3, 6, 9, 12, 15. Kaç tane oldu? 5 tane oldu. O zaman getiriyoruz. 5'i buraya yazıyoruz. Buraya bunu yazdıktan sonra burası da birinci kat. Evin birinci katı. Bu 5 buraya gelince 3'e diyor ki senin yukarıda durduğun çok, yeter artık. Aşağıya in. Burada diyor ki hayır be, sen daha dün geldin. Ben niye aşağıya ineyim? Ya inerdin inmezdin, çıkardın çıkmazdın derken bunların arasında bir çarpışma yaşanıyor. Biz de diyoruz ki ya kendi kendinize çarpışmayın. Biz sizi çarpalım da kurtulun diyoruz ve hemen 5 ile 3'ü çocuklar çarpıyoruz. 5 kere 3 5'i gösteriyoruz. Üçer üçer sayıyoruz. 3, 6, 9, 12, 15. 5 kere 3 kaç yaptı? 15. Hemen getirdik. 15'i 15'in altına yazdık ve diyoruz ki çıkın birbirinizden. Yani çıkarıyoruz. Önce birler basamağı. 5'ten 5 çıktı. 0. Bunun işi bitti. Üstünü çizdim. 1'den 1 çıktı. 0. Bunun da işi bitti. Üstünü çizdim. Sonuç ne oldu çocuklar? Sonuç işte şuradaki 5 bizim sonucumuzdur. Bölme işlemini de bu şekilde yapıyoruz. Peki bölme işleminin terimleri var mı? Tabii ki var. Peki kimdir bunlar? Gelin şimdi hep birlikte bunu öğrenelim. Bölme işleminin terimleri çocuklar. Şu 15, yani dışarıdan gelen en büyük sayı oluyor bölmede ve bunun adı çocuklar bölünen. Peki bu kim? Bu da ikinci katta konuştuğu, ilk konuştuğu kişi. Bu da bölen. Yani gruplara ayıran kişi. Peki 5 nedir? 5 ise bölümdür. Bölüm de nedir? Bölmenin sonucudur aslında. Peki başka bir şey var mı? Evet var. İşte burada. Bunun adı da nedir? Kalandır çocuklar. Şu an kalansız bölme ama sonrasında burada kalan olacak. Bölmenin terimleri de bu şekilde. Peki yan yana terimleri var mı? Tabii ki var. Bakalım göstereyim size. 15 bölü 3. Çocuklar bölme işareti hem böyle yapılır hem de böyle çizgi çekilip altına üstüne birer nokta konulur. 15 bölü 3 eşittir 5. Peki hemen burada da bunların isimlerini yazabiliriz. Bunun adı bölünendi. Bunun adı bölendi. Bunun adı da bölüm. Burada kalanı göstermiyoruz. Tamam mı çocuklar? Tamam. Şimdi biraz etkinlik yapalım. Bakın 8 elmayı ikişerli gruplandığında 4 grup oluşur demiş. Bakalım 1, 2, 3, 4. Evet 4 grup oluştu. 12 tane misketi ikişerli gruplayalım. Bakalım kaç oluşacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazıyoruz. 6 grup. Çiçekleri üçerli gruplayalım. Grup sayısını bulalım.
Bir grup, iki grup. Kaç oldu? 2 grup oldu. 6 çiçeği üçerli grupladık. 2 grup oluştu. 12 kalem var. Üçerli gruplayalım bakalım. 1, 2, 3, 4. 12 kalemi üçerli grupladığımızda da 4 grup oluştu. Burada armutlar var. Güzel armutlar. Ne yapalım bunu? Dörderli gruplayalım. Hemen bir grup böyle. Bir grup da böyle. Kaç oldu? 2. 8 armudu dörderli grupladık. 2 grup oluştu çocuklar. Oo, burada 16 tane silgi var. Bunu ne yapacakmışız? Dörderli gruplayacağız. Gruplayalım hemen. 1, 2, 3, 4. Kaç grup oluştu? 4 grup oluştu. Çocuklar, nesneleri gruplandırma bu şekilde kolay. Siz de bunu kendi kitaplarınızdan bulup yapabilirsiniz. Şimdi de bu bölme işlemlerini demiştik ya, ardışık çıkarma şeklinde yapalım. Evet, yapalım. 8'i 2'ye böleceğiz. Ne yapacağız çocuklar? 8'den 2'yi çıkaracağız. 6. 6'dan 2'yi çıkaracağız. 4. 4'ten 2'yi çıkaracağız. 2. 2'den 2'yi çıkaracağız. 0. 1, 2, 3, 4. Ne oldu? 4 işlem oldu. Hemen burada yapabiliriz. 8'in içinde 2. 4 defa. 4 kere 2 8. 8'den 8 çıktı. 0. Peki 20'yi 5'e böleceğiz. 20'yi 5'e bölmek demek 20 tane diyelim ki elmayı beşer beşer bu dağıtmak demektir. O zaman 20'den 5 çıktı. Önce birinciye veriyoruz. 15 kaldı. Sonra 15'ten yine eşit bir şekilde 5 çıkarıyoruz. 10 kaldı. Sonra bu 10'dan yine eşit bir şekilde 5 çıkarıyoruz. 5 kaldı. Sonra bu 5'i de birine veriyoruz. 0 kaldı. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4. Bakın bu da 4 grup oluştu. Hemen yapalım. 20'nin içinde 5. Ne yapıyoruz? 5, 10, 15, 20, 4 defa. 4 kere 5, 20, 0, 0. Ve geldik. Bir işlem daha yapalım.
15 tane kirazı üçer üçer gruplayalım. Yani 15 kirazı üçer üçer çıkaracağız. Ardışık çıkarma böyle. 15'ten 3 çıktı. 12. Sonra 12'den 3 çıktı. 9. Sonra 9'dan 3 çıktı. 6. Sonra 6'dan 3 çıktı. 3. Sonra 3'ten 3 çıktı. 0. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Yani toplam 5 tane grubumuz oldu. Gelelim şimdi bunu bölme işleminde gösterelim. 15'in içinde 3, 5 defa. 5 kere 3, 15. 0, 0, işi bitti. Evet çocuklar, bölme işlemlerimizi öğrendik. Şimdi gelin teker teker bunları yapalım. Hızlı bir şekilde yapabiliriz. Ne dedi? 6 benim içimde senden kaç tane var? Bu da dedi ki ben ne bileyim ikişer ikişer say dedi. Hemen sayalım. 2, 4, 6. Kaç oldu? 3 oldu. 3'ü buraya yazdık. Sonra bunlar ikisi kavga ettiler, tartıştılar. Biz de bunları çarpıştırdık. 3 kere 2, yani 3 kere 2 ne demek? 3 parmak. 2, 4, 6. 3 kere 2, 6. Getirdik. 6'nın altına yazdık. 6'dan 6 çıktı. 0 kaldı. 5'in içinde 5. 5'in içinde 5 kaç kere olur? Sayalım. 5, bir parmak. Bir kere. Hemen buraya yazdık. Sonra bununla bunu çarpacağız. 1 kere 5, 5. Yazdık ve çıkarıyoruz. 5'ten 5 çıktı. 0. Olay tamam. 12'yi 3'e böleceğiz. 12'yi 3'e böleceğiz. 12'nin içinde 3 kaç tane var? Hemen ne yapıyoruz? 3'er 3'er sayıyoruz. 3, 6, 9, 12. Kaç oldu? 4 oldu. 4'ü buraya yazdıktan sonra hemen ikisini çarpmaya başlıyoruz. 4 kere 3, 4 tane 3, 12. 2'den 2 çıktı, 0. 1'den 1 çıktı, 0. Bu işlem de tamamlanmış oldu. 15'i 5'e bölüyoruz. 15'in içinde 5 kaç kere? 5'er 5'er say. 5, 10, 15. Kaç yaptı? 3. Sonra 3 kere 5, 15. 5'ten 5 çıktı, 0. 1'den 1 çıktı, 0. Olay tamam. 4'ü 4'e böleceğiz. 4'ün içinde 4 kaç kere? Sayalım. 4, bir parmak.
Bir kere. 1 kere 4, 4. 4'ten 4 çıktı, 0. Olay bitti. 10'u 5'e böleceğiz. Nasıl böleceğiz? 10'un içinde kaç tane 5 var? Sayalım çocuklar. 5, 10. 2 tane. Hemen yazdık. Sonra 2 ile 5'i çarpıştıracağız. Bakın bu ikisini çarpıyoruz. 2 kere 5, 10. 0'dan 0 çıktı, 0. 1'den 1 çıktı, 0. Bunu da yaptık. 3'ü 3'e böleceğiz. Biz bunu biliyoruz. 3'ün içinde 3, 1 kere, 1 kere 3, 3. 3'ten 3 çıktı, 0. 18'i 3'e böleceğiz. Ne yapalım? 18'in içinde kaç tane 3 var? Bu 3'te ne diyor? Sayda bak. Kaça kadar sayayım? 18'e kadar. Sana kadar say diyor. Sayalım o zaman çocuklar. 3, 6, 9, 12, 15, bir tane daha 18. Yani kaç yaptı? 6 parmak. 6 kere 3, ikisini hemen çarptık. Kaç oldu? 18 oldu. 8'den 8 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Şimdi de 12'yi 4'e bölelim. 4'er 4'er sayalım. 4, 8, 12. Kaç oldu? 3. Hemen 3'ü yazdık. Ve çarpıyoruz. 3 kere 4, 12. 2'den 2 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Ve sonuncu işlemimize geldik. 8'i 4'e bölelim. Çocuklar soruyoruz. 8'in içinde 4 kaç kere? 4'er 4'er say. Sayalım. 4, 8. Kaç parmak? 2 parmak. Hemen yazdık buraya. Sonra bu 2 ile bu 4 birbirleriyle çarpışıyorlar. 2 kere 4, 8. Yazdık ve 8'den 8 çıktı 0. İşte bu kadar. Çocuklar bölme işlemini yapmak zor değil. İsterseniz ardışık çıkarma, isterseniz gruplama ama en önemlisi işte bu şekilde bölme işlemleri yaparak bulmak demektir. Kolay gelsin, kendinize iyi bakın.